Yargının kipliği bakımından önermeler, yani modalite bakımından önermeler. Modalite açısından ya, üç tür önerme olacağını göreceğiz. Yalın önermeler, zorunlu önermeler ve mümkün önermeler. Yalın önermeler masa beyazdır gibi basit bir önerme. Yalın, içinde bir zorunluluk ilişkisi yok, içinde bir imkan, olasılık ilişkisi yok. İşte masa beyazdır, yerler, yerler ıslaktır gibi, yerler ıslaktır gibi basit bir önerme. Zorunlu önermede ise yüklemde belirtilen özelliğin doğruluğunun zorunlu olmasıdır. Yani burada bir bilgi veriyor isek o bilgi zorunlu olarak öyle olmak zorundaysa buna zorunlu önerme diyoruz. Mesela iki kere iki dört eder. Bu zorunlu bir ilişki. Dolayısıyla bu tür önermelere zorunlu önerme diyoruz. Ya da Ali'nin insan olması zorunludur. Yani bakıldığında Ali bir insan ismi, Ali bir insan ismi, Ali'nin insan olması zorunludur dediğimizde aksini düşünemeyeceğimiz, yani önermede özne ile yüklem arasında A ile B arasındaki ilişkinin aksi düşünülemez şekilde kurulduysa buna zorunlu önerme diyoruz. Zorunlu önermede zorunlu kavramı her zaman kullanılmaz. Mesela şu ikinci örnekte kullanılmadığı gibi. Mümkün önermeler ise içinde olasılık barındıran önermeler. Ali'nin sanatçı olması mümkündür. Bakın bu da mümkün kavramıyla kullanılmış ama bugün hava yağmurlu olabilir. İşte çok çalışırsan başarılı olabilirsin. Ama içinde her zaman aksini barındırır. Aksini de barındırır. Bugün hava yağmurlu olabilir. İçinde aynı zamanda ne var? Yağmurlu olmayabilirdi. Ali'nin sanatçı olması mümkündür. Olmaması da mümkündür. Yani bir imkanı barındırıyorsa, yani A'nın B olma ihtimali yüzde elli, yüzde elli ise, yüzde elli, yüzde elli ise buna mümkün önerme. yüzde yüz ise buna zorunlu önerme. A'nın B olma durumu ile ilgili herhangi bir imkan, bir olasılık, bir zorunluluk belirtilmediyse de buna yalın önerme diyoruz.